Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle farklı bir serideyiz. Bildiğiniz üzere FPS oyunlarından videoları genelde istiyordunuz. Ve ben de ekstra olarak farklı bir seri yapayım dedim. Artık Counter Strike için en azından Ranked serisi ya da ne bileyim ölüm maçı serisine başlamaya karar verdim. Bugün yine <laughs> her zamanki gibi konuk oyuncumuz Kaan var. Tabii hoş geldin.
Merhaba.
Ayrıca TeamSpeak'te olan fakat oyunda olamayan Gökalp'cim var.
Hoş bulduk.
Nasılsın Gökalp?
İyi.
Güzel. Öldüm.
La öldüremiyorum.
Oynayamıyorum şu anda. AWP var şurada. Tamam.
Bizim adam bana headshot attı, ölmedim.
Yavrucuğum sen salak mısın?
Niye ki?
Ayrıca daha fazla Counter Strike Global Offensive videosu da istiyorsanız like ve yorum atmayı da unutmayın.
Lan tavuk.
Ne yapıyorsun Kaan?
Lan tavuk öldürüyordum. Onu da öldüremedim.
Anca tavuk öldür zaten sen.
Öldüremedim zaten AVM ile. AWP.
Şurada adam var. Hop. Söyledim değil mi? Daha fazla Counter Strike istiyorsanız diye. Evet. Ne yapıyorsunuz? Şimdi onu söyleyin.
Ölüyorum. Abi takım nasıl değiştireceğiz ya?
Ne zaman öldürdün ki Kaan? Yalnız bunun eğer seriyi severlerse Ranked'ı çok eğlenceli olacak.
La
Oğuzcan'la biz bayağı muhabbet ediyoruz Ranked'da. Tabi aynı zamanda Oğuzcan'ı da bayağı bir sinir ediyorum. Oğuzcan Ranked'ı oynayan, oyunu deli gibi Ranked'ı oynayan bir arkadaşımız.
bro. Benim gibi oynuyor.
Ha değil mi? Unranked. Şurada adam var. Önümüze çıkacak.
Abi dibimdeki adam hasar bile veremiyorum ya.
Tamam. Nerede?
Abi siz takım hack var ha. Tek atıyor direkt bana.
Ha. Bizde her şeyin hilesi vardır canım. Ama ayıp ama ya.
Aha adam vurdum.
Önüme niye geçiyorsun ki babo?
Vallahi adam vurdum.
Şorta şorta şorta.
Şimdi
Ah.
bak bak fuck you.
Kaçacakmışım.
Fuck you, fuck you. Bu sikerim. Oğlum bizim takım <laughs> diyor. Aha keleş.
Şöyle şunu kapatalım.
Renas'ın en sevdiği silah.
Arkadaşıma sonra söylerim. Ne?
Renas'ın en sevdiği silah var. Keleş.
Ah! Arkadan aldı beni. Bizdenmiş. Kırmızıları gördüm, hemen baktım da.
Neredesin?
Ben mi?
A'ya gel.
Geldim.
Neredesin?
A'dayım.
Neresinde?
Şerefsiz. Nasıl not almış? <laughs> Şerefsiz.
Lan. Yoo.
Has. Binallah öldüm.
Ha, rastgele silahları kapattım.
Allah'ım çok kötü oynuyorum. Allah'ım çok kötü oynuyorum.
Şimdi keleş alacağım.
Abi şimdi ölüm maçında oto almak nedir?
Ben ne bileyim otoyu bilmiyordum ben.
Yazıktır, günahtır. Nasıl bilmiyordun? Gittin oto aldın lan, üstüme taradın. Bak yine birisi otoyla tarıyor. Sesler geliyor. Bak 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 bak. Öldün oğlum sen.
Vay Bart bana vurdum ya yeter.
Aha. Gökalp de hiç konuşmuyor tabii. Öldü mü kaldı mı çocukcağız.
LoL oynuyorum ben.
Ulti at ulti.
Ulti. Hile at hile. Baf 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 baf.
Ne çıktı?
Baş.
Oo hasar verdim 12 tane. 12 hasar.
Abi. Tabancası olduğunu unut. No lilo, ne yaptım? Hop. Kaan'cım inşallah sen de bir gün benim gibi.
Ha, AWP var.
Ne? La arkada adam varmış.
AWP var. Dur tavuk vuracağım.
Tavuğun bir puan verdiğini biliyorsun değil mi?
Şimdi.
Abi çok kötü öldüm. Adam noskop yaptı belki de. Abi o bir kere olur. Atlasın diye bekledim de.
Abi adam vuruyor.
Bir kere olmazmış. İki defa olurmuş. <laughs> İkinciyi de aldı.
Adam bana bir vuruyor ölüyorum.
Ne bu oto merakınız ya? Harbi diyorum. Ölüm maçında yapmayın abi. Bak yine. Allah Allah.
Zaten vuramıyor.
Hadi bakalım. FPS oyunu oynarken konuşmak çok zor. Farkındasın değil mi?
Ne?
FPS oyunu oynarken konuşmak çok zor.
Aynen. Bir de benim gibi buralar hiç konuşamıyor.
Pardon?
<laughs>
Pardon?
Unranked.
Ya abi.
Öldüm. Aa öldürmüş. Bekle bekle. Sen oto mu almıştın?
Oyiş. Kaan neredesin?
Midde.
Gel beklerim hani.
Öldüm zaten.
Abi ya. Ne bu AWP merakam?
Abi bu ne ya? Doğduğum gibi ölüyorum ben.
AWP alıyorlar ya, direkt tek atıyorlar. Adama bak, gitti G'ye bastı son saniyede.
Yok be, hacker şurada.
Şerefsiz.
Dur AWP Pro yapacağım.
Yaparsın.
Yapamadım.
Ne oldu lan şerefsiz? Onu da alamadım. Onu da alsaydım zaten çok op olurdu. AWP Pro. Place.
Abi bir kere vursaydım bari.
23 Nisan'da belki yaparsın. <laughs> Haha, get wrecked.
Tamam. Perşembe günü gel o zaman.
Bize tatil.
Bize de tatil.
Biz 19 Mayıs tatil. Sizi bilemiyorum. 19 Mayıs'ta ilkokullar galiba gidiyor okula. Şurada AWP var.
Benim de.
<laughs>
Oğlum doğduğum gibi sen önümde çıktın la.
Kaan acıdı mı la? O bu acıdı ama. Arkadan vuruldum. Kaan acıdı mı la?
Yo.
Değil mi? <laughs> Kabullenemezsin ki zaten acısa da. Acısa da öldürmez koç.
Oğlum adama bir saattir vuruyorum, öldürememiş miyim?
Geri zekalı. Sen de gel. Onu da almıştım da vermedi kilimi.
Oha.
Pentas almadı oç. Aa, başka pentas alacak oç var mı? Yok gibi. Demek ki pentas almak istemiyor arkadaşlar. Selam. Lav lav lav. Uf, intikamını aldı.
Abi adam vuruyor, ben vuramıyorum ya.
Ulan yine aynı adam öldüm ya. Üçüncü defa da artık ölmem herhalde.
Öyle.
Ah be. Neyse GG. Bir round daha atıyoruz, haberin olsun.
Sus. Bana eşya yok mu? Oha lan tek sana eşya. Orospu çocuk.
Dust 2 ver. İde nahoy pidarasin sobaki. Suka.
O mikrofonu nereye soktu çıkar lan.
<laughs> Kaan var ya, sesin çok değişik geliyor. Aha Das geldi.
Nasıl ince mi kalın mı?
Yalnız oyunda o kadar kişi var, sadece 6 tane oy kullanılmış. 3'e 3. Düşün.
Bot o diğerleri. Bot atmışlar.
Yani, ne?
Bot atmışlar oyuna.
He, bot atmışlar.
He.
He.
He. Hangi takımsın?
Sana ne lan? İt.
Evet. Hadi sen seç, ben oraya geçeceğim.
Aynı takıma girip de kazanmaya mı çalışacaksın ha?
Evet.
Yavşak.
Sonra prim yap.
Lan rastgele takıma girdim. E abi beni oyunu başlatmadı.
Sen ne yapıyorsun koçum? Oh wow wow, kastı ama ya.
Tak tak var ben. Ha düzeldi.
Of. Tam videoyu başlatmak için AFK kaldım, o sırada AWP ile aldı.
Fucking wallhack. X notch, wallhack. Reported. Fucking.
Ya şu ekran kartının update'lerini yapmayınca çok kötü oluyor. Abi şaka mısın ya? Ben bu roundu kaybettim. Zaten ekran ayarları falan yaparken. Kaan.
Ne?
Oyunda değilsin.
Oyundayım.
Ben bu oyunu kaybedeceğim. Ayar yapmayacaktım. Ayar yapmak için ara verdim.
Yok.
Bizim takımı taşıyor mu ya?
Ah!
Ne oldu lan?
Oğlum olmadı ya.
Bıçaklayacaktın değil mi?
Çok fena bıçak yiyecektin de.
Dur darayacağım şimdi. Daramalı aldım. Öldüm direkt.
Oğlum öyle AWP almayla olmuyor ya. Sürekli AWP alıyorlar ya.
Oh my fucking god.
Keleş alıyorum lan.
He. Renas'a gönderme.
Keleş de güçlü.
<laughs> Seni alırım öyle ölürüm. Salak. Sen benimsin. Şimdi sen ilk.
Bir saat karşıdaki adama baktım bizim adam mı diye la.
Oh! Abi şaka mısın ya? Ya yeter lan.
Hey hey. Hack çoğaldı oyunda.
Oh my fucking god. Fuck you, bitch. Yeah, I hate you.
La
I hate you.
şimdi kapı arkasına geçmek nedir ya?
Lan o kadar adam aldıydım.
Ölüm maçında pusmak nedir yani? Yani al sana şey azılı düşman. <laughs> Sen miydin o kaçan?
He hangi? Ben kimseden kaçmam.
Düşük canlı şey keleşi reload eden.
Bilmem. Ben bodozlama dalayım.
Oha adamı hoplattım. Tabi keşke değiştirebilseydim silahımı. Değiştirseydim çok güzel olacaktı da olmadı.
Headshot attı lan. Bir su.
Ne?
Sana demiyorum.
Şuradan B'ye geçsem.
Ben de geliyorum.
Gel.
Öldüm ama.
Ya abi adam tek attı.
Adam AWP ile pusuyor. Sen misin o salak? <laughs> Değil misin?
Lan ananı da ettirme çocuk.
Al sana AWP.
Lan sikerim ananı orospu çocuk.
Kaan ne yapıyorsun?
Orospu çocuğu.
Dövüyor. Kulağımı bir şey etti de.
Ah be, seni kurtarmaya çalışan çocuk da salak çıktı.
Onu ben vurmaya çalışıyorum.
Lan anan anan.
<laughs>
Durası durası.
What a noobs.
Çocuk çocuk. Skype'ına ver lan. Oyun sonu ekle beni.
Lan
Ananla görüştür beni.
ya Kaan susar mısın? Videodayım.
Abi adam susmuyor.
Ben mutladım, ben duymuyorum.
Nasıl mutluyuz?
Taba bas, oradan engelle diyorsun. Al, mutladım ben.
Ölüyorum, engelleyemedim.
Ben mutladım seni yerine. <laughs>
Lan oğlum. Tam iletişim engelledim, öldüm.
Doğru tabi canım. Bot sıktı zaten bana.
Abi vuruyor ya.
Ne?
Vuruyor.
Ne vuruyor? Zaten vurmalı salak.
Adam.
Gökalp ne diyorsun? Ne yazdı aşağıdan?
Bilmem. Ha vurdum.
Ana
Headshot attım taktik. Dur bizim adam ölsün öyle öldü.
Nereye sen hareket yapıyorsun bana?
Ah be. Atamadım bıçağı. Ben bıçak atmak istiyorum.
Tamam sus.
Bıçak atmak istiyorum.
B'ye git, B, B. Go B, go. Go. Git lan. Kaç abonem var? YouTube kanalı. Kaç abonesi var? You, YouTube, YouTube.
Vurmuşum ama demek.
You, sen YouTube. Kaç abone? Abi adam bir şey anlamıyor ki.
La yapma yapma ya. Of. Şu bıçağı atmak istiyorum.
Adama YouTube'una kaç abonem var diyorum. YouTube'da love it.
Ha, bıçak attım. Ama bu bıçak sayılmaz ya. <laughs> Ha, bu sayılır ama. <laughs> Oh. Evet, bölüm bitiyor galiba.
Gitti.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Counter Strike Global Offensive'in devamının gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı da unutmayın. Abone olarak da destek olabilirsiniz.
Güle.
Gayet kötü bir cs:go oyuncusuyum, bunu da böyle söyleyeyim. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Güle güle.